Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar, size abone olanlara çok teşekkür ederim. Tekrardan. Eğer bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Cidden. Cidden arkadaşlar. Bugünlük bölümde arkadaşlar, bu videoda da Mariano mücadelesini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. İşte bu kit kostümü alacağız. İlk olarak voleybol savaşı var. Arkadaşlar haritada bu şekilde. Ondan sonra temizlik var, yakan savaş var. Bunlar kazanırsa arkadaşlar Mariano kit kostümü alacağız. Haberiniz olsun. 3 tane yenilme hakkı varmış. Okey. O zaman biz burada ne seçelim? Ne? Emzi seçtim valla. Hadi bakalım başlıyoruz. Video beğenirseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de şu bildirimleri açın arkadaşlar. Oğlum sen nasıl ölmedin ya? Az kalsın. Tamam, güzel. Oo, efsane çıktı. Dur bakalım ne verecek acaba? Bir şey vereceğini düşünmüyorum zaten. Burada karakter gelirse sevinirim ama. Yok, hiper şarj ya. Hiper şarj. Aa. Aa, biz temizlik haritasına geçmiştik. Doğru. Oğlum ben niye hemen başlayıp oynaya bastım ya. Neyse abi, kazanır mıyız acaba? Kazanırsak güzel olur. Bu arada ben eşya düzenlemeyi de unutmuşum. Oo.
Gel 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 gel. Ama burada evde de mi artık bir şey kalmıyor? Hadi ya, maç kolay bir şey. Maçı hızlı bir şekilde kazanalım. Hadi. Oo, güzel güzel. Açtım. Süper hem de. Kredi verdi bu arada, güzel. Eşya düzenleyeceğim arkadaşlar. Güzel. Devam edelim.
They say she's too wrapped up.
Grom alacağını iyi, iyi biliyor ya. Ama şu adam bir türlü yapamasam. Tamam, güzel. Aa, nereye gitti ya? Ha. Nani ışınlandı bir. Neyse gidiyor tamam. Tamam, iyi iyi. Colette sen yaklaşma sen. Allah Allah. Allah'ın seversen. Gerizekalı mısın oğlum?
Ha, ben gittim galiba. Yok, gittim. Sen yaklaşma Forest'te. Kaç kanka, kaç kaç. Spike. Alo. Amına koydum. Neyse. Neyse iyi yandan bakalım. Bir hakkımız gitti zaten. Video kaç dakika? 7 dakika, güzel. Brock geldi yine karşı tarafa. Brock galiba ha, burada iyi oynuyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bu haritada iyi kesin Brock. Ben de mi attım ya? Niye
Look at me.
Evet, adamlar bizden kaçıyor artık. Bizden kaçıyor. Oo, kaç kişi öldürdüm ya. Buraya geldiler. Kaçtım. Oo, adam iki kişi öldürdü. Kaç. Kaçarak oynuyor ama biraz, tamam, güzel güzel. Ve maçı kolay bir şekilde kazandık. Mücevherimizi de aldık.
Here for the trophy.
Evet. Ya 100 mücevher çok saçma ya. Niye adamlar niye 100 mücevher yapıyor anlamadım. Neyse, yakan savaş varmış. Yakan savaşta ne alalım ki? Ben abi yine Emz oynamaya devam edeyim. Eğer kaybedersem başka başka karakter oynayacağım. Bakalım. Evet. Mortis geldi, Bibi geldi, bir de Meg. Bizim takımda Ali var.
Hashtag haters.
Oo. Ya kanka ne yapıyor?
Abi geri zekalı bu Mortis ya. Değil mi? Amına koyacağım ya. Evet, güzel güzel. Süper Ender geldi, hiçbir şey. Hiçbir şey vermedi. Bu siteler çöp ya, vallahi çöp. Ya hiçbir şey çıkmıyor bir de. Evet. Aa, karşı tarafa bot mu geldi? Sen karşı tarafa bot geldi. Size vuramadım.
I'm only here for the trophies.
Ya geri zekalı. Of. Aa,
Only here for the trophy. Look at me. Not from that angle.
Hadi be. Hadi be. Gel gel gel. Gel gel. Ya ama <laughs> son bir tane kalmıştı ya.
I'm only here for the trophies.
Neyse Emze bir tane bir kere daha oynar. Bir kere daha oynar Emze.
I'm only here for the trophies.
Gidelim gidelim gidelim. Onun o top nasıl gitmedi? Ha, bana çarptı. <laughs>
Here for the trophies. Get rid of that.
Abi adam iyi tutturuyor ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Hı.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag
Kaybedersek abi üzülürüm ya.
Gotta get rid of that
Onun ne oluyor? Orada savaş alanına döndü ya. Aa, çeviriyor. Çevirmiyor. Valla çevirsek güzel olur. Ya. Ha sutu. <laughs> Amına var ya. Aa, bir şans daha varmış. Dur. Bir şans daha kullandım arkadaşlar. Bir şans daha kullandım. Bu sefer Brock alacağım. Allah'tan bir şans daha veriyormuş. 5 elmasla. Video kaç dakika oldu? 10, 17. Güzel. Kazanacağız gibi. Hadi abi. Abi. Oğlum adamlar. Hayır hayır, yapmayın yapmayın. Güzel. Güzel kazandık arkadaşlar.
Evet, mücadele kazandık arkadaşlar ve 100 mücevherimizi de aldık. Evet. Evet, mücadele kazandık arkadaşlar ve bize burada Mariano Kit verdi. Ama bende maalesef Kit karakteri yok arkadaşlar. Şu an ona üzüldüm. Oh, neyse. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya Kit karakteri ya açmaya çalışacağız. Ya, lütfen herkes biletlerini kassın diyor bu arada adam. Neyse, umarım ben siz de arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.